Hepinize merhabalar canlarım. Yeni dersimize hoş geldiniz. Videoların açılışı konusunda öğrencilerimden birazcık eleştiri alıyorum. Ama daha yaratıcı bir fikir bulamadım açıkçası. Bir süre daha bu şekilde devam edeceğiz gibi görünüyor. Biraz ara verdik. Rahatsızdım, o yüzden video çekemedim. Rasyonel sayılar konusuyla devam edeceğiz. Hiç vakit kaybetmeyelim, hemen başlayalım. Demişiz ki A ve B birer tam sayı, B sıfırdan farklı olmak üzere A bölü B şeklinde yazılabilen sayılara denir. Hocam ben bu A bölü B'yi bir yerden tanıyorum. Bunun adı kesir değil miydi diyeceksiniz. Evet, rasyonel sayılar da kesirlere benziyor aslında. Aradaki fark şu, rasyonel sayılar negatif değerler de alabiliyor ama kesirlerde biz negatif değerler aldığını söyleyemeyiz. Baktığımız zaman demişiz ki rasyonel sayılar kümesi büyük bir Q sembolüyle gösterilir. Yani rasyonel sayılar kümesini Q harfini büyük kullanarak aslında yazabilirim. Herhangi bir yerde bu sembolü gördüğünüzde rasyonel sayıları size anlattığını bilmeniz gerekiyor. Birkaç tane örnek vermişiz rasyonel sayılara. 17 bölü 3, eksi 5 bölü 2, 1 tam 4 bölü 8, 0 ya da eksi 9. Bunların hepsi rasyonel sayılara aslında birer örnektir. 0 bir rasyonel sayı mıdır? Şöyle bir düşünüyorum. Rasyonel sayıdır. Neden biliyor musunuz? Çünkü ben buna rasyonel sayılarda kullandığım kesir çizgisini çizip altına 1 yazsam 0 bölü 1'in karşılığı da aslında 0'dır. Bakın tanıma uygun şekilde yazabildim. A bölü B şeklinde yazabildim ve aşağısı yani B dediğim sayı sıfırdan farklı geldi. O zaman bu da rasyonel sayı örnektir. Ya da eksi 9. Eksi 9'un altına gizli 1 yazdığımda eksi 9 bölü 1 dediğim ifade de aslında eksi 9'a eşittir. Yani ben bunu sadece eksi 9 olarak da yazsam, eksi 9 bölü 1 olarak da yazsam değişen bir şey yok aslında. Bu yüzden bunu da a bölü b şeklinde yazabildiğim ve b'nin sıfırdan farklı olarak kullanılabildiği için bu ifade de benim için bir nedir? Rasyonel sayıdır. Bakın demişiz ki her tam sayı paydası 1 olan bir rasyonel sayıdır. 3 tam sayısı 3 bölü 1 şeklinde yazılabildiği için aynı zamanda bu 3 bir rasyonel sayıdır. Ya da eksi 16 sayısı eksi 16 bölü 1 şeklinde yazılabildiği için eksi 16 da benim için bir rasyonel sayıdır diyebilirim. Yukarıda verilen eş aralıklı sayı doğrularında belirtilen noktalara karşılık gelen rasyonel sayıları yazın demişiz. Şimdi ilk sayı doğruma baktığımda 0 ile 1 aralığında bir a sayısı bana verilmiş. Öyle değil mi? Evet. Şunu biliyor olmanız lazım. 0 ile 1 aralığında yer alan kesirler basit kesirlerdi.
Basit kesirlerin tam kısmı aslında yoktur ya da sıfır tam olarak başlar diye de aslında düşünebiliriz. Basit kesirlerin tam kısmı yoktur ve payı paydasından daha küçük olan kesirlerdir. O zaman ben A'yı yazmak istesem 0 ile 1 aralığını toplam kaç parçaya bölmüşüm? Aralıkları sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 parçaya böldüğüm için aşağıya 6'yı yazdım. Peki A benim kaçıncı dilimime denk gelmiş? 1, 2, 3, 4. O yüzden yukarıya da 4 yazıyorum. A'yı bu şekilde ifade edebilirim. Aynı şekilde aşağıdakine bakıyorum. 0 ile 3 aralığında çizmişim ben bunu. Şimdi 0 ile 3 aralığında çizmişim ama 1 nerede, 2 nerede? Bunların yerini belirlemem lazım öncelikle. Şimdi bakalım 1 ile 3'ün arasında kaç tane boşluk var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Toplam 9 tane boşlukta 0'dan 3'e doğru gitmişim ben, öyle değil mi? O zaman 0'dan 1'e gidebilmem için 3 tane boşluk atlamam lazım. Yani 1, 2, 3 dediğimde şuraya 1 yazmam lazım. Ya da 1, 2, 3 dediğimde şuraya 2'yi yazmam lazım. Aynı şekilde 1, 2, 3 diye saydığımda gerçekten de buraya da 3 denk gelmiş oluyor. O zaman A ile belirttiğim nokta 1'i gösterir. B ile belirttiğim noktada direkt 2'yi gösterir diyebilirim. Üçüncüye baktım. Üçüncüde 1 ile 2 aralığında çizmişim. 1'den birazcık büyük ama 2'ye de tam ulaşamamışım. 1 ile 2 aralığındaki kesirler yazılırken bir tam şeklinde başlar. Bir tamı yazdım. Devamında 1, 2, 3 tane boşluğum var. Yani 1 ile 2 arasını 3 parçaya bölmüşüm. Ve 1, 2 ikinci parçasını almışım. O yüzden yukarıya da 2 yazıyorum. Yani benim A dediğim şey 1 tam 2 bölü 3'tür. Bu tarafa gelecek olursam, hocam burada 0 ile eksi 1 aralığında. Evet, o zaman benim A diye gösterdiğim sayı negatif bir sayı olmalı. Peki 0 ile eksi 1 aralığındaysa yine tam kısmım yoktur. 0 ile eksi 1 aralığını kaç parçaya bölmüş? 1, 2, 3, 4. 4 parçaya böldüğü için aşağıya 4 yazıyorum. Bakın her zaman saymaya başlarken sıfırın olduğu taraftan saymaya başlayacaksınız. Yani buradan başlayıp birinci parça alınmış deseniz yanlış olur. Sıfırdan başlıyorum. 1, 2, 3. Üçüncü parçayı gösterdiği için yukarıya da 3 yazıyorum. Hemen altındakine baktım. Bana sorduğu B sayısı eksi 1 ile eksi 2 aralığında. O zaman ben bunu eksi 1 tam şeklinde yazabilirim. Peki kaç parçaya ayırmış? 1, 2, 3. 3 parçaya ayırmış ve ikinci parçasını almış. Bir altındakine baktım. 0 var, 1 var. 0'dan 1'e giderken 3 parça atlamış. O zaman bu tarafa doğru da 3 parça atladığımda bu defa eksi 1'i göstereceğim. 1, 2, 3. Tam da A'nın olduğu yer 3 parça atlanmış olarak görünüyor. O zaman oraya da ne yazmam lazım? Eksi 1 yazmam lazım diyorum.
Geçtim. Rasyonel sayıların ondalık gösterimi çok çok önemli bir konu. Demiş ki bir rasyonel sayı ondalık gösterim şeklinde ifade edebilmek için. Burada aslında iki tane yöntem yazmışım size. Birincisinde diyor ki paydayı onun kuvveti olacak şekilde genişletebiliriz veya sadeleştirebiliriz. Mesela benim 1 bölü 4 kesrim var. 1 bölü 4 kesrini ondalık olarak yazabilmem için paydasının 10 ya da 100 olması lazım. Ama burada 4 var. Ben bunu 10 yapabilir miyim düşünüyorum. 4'ü herhangi bir sayıyla çarpsam 10'u elde edemem. Ama 4'ü 25 ile çarptığımda 100 elde edebilirim. O zaman ben bu kesri 25 sayısıyla genişletiyorum. 25 ile genişletirken dikkat edin, aşağıyı çarptığınız gibi yukarıyı da çarpacaksınız. Yukarıyı çarpmadan bırakırsanız hata yapmış olursunuz. 25 ile 4'ü çarptığımda 100 buluyorum. 25 ile 1'i çarptığımda 25 buluyorum. Yani aslında 1 bölü 4 kesri benim için 25 bölü 100 olmuş oluyor. Şimdi bunu ben ondalık olarak ifade edebilirim. Nasıl yapacağım hocam? Aşağısı 100 ya da 10 olduğunda yukarıda yazan sayının tamamını aslında yazıyorum 25 olarak. Ve en sondan başlıyorum. Bakın yukarıda yazan sayının aynısını yazdım. Eğer aşağıda bir sıfırım varsa bir basamak kayıp virgül atacağım ama iki sıfırım varsa iki basamak kayarak virgül atmam gerekiyor. Her zaman sayının en sonunda olduğunuzu düşünün ve ona göre sol tarafa doğru kaydırmanız lazım virgülü. Burada iki tane sıfırım olduğu için bir basamak, iki basamak. Yani hemen buraya bir virgül attım. Önü boş kalamaz. Önüne de sıfır yerleştirdim. 0,25'tir dedim. Yan tarafa geliyorum. 9 bölü 30. Paydayı ne yapabilirim? 3'e bölersem ben bu kesri, daha doğrusu 3 ile sadeleştirirsem aşağısı 10 olabilir. 3 ile sadeleştirdiğimde yukarısı 3 olur, aşağısı 10 olur. 3 bölü 10. Hadi bunu ondalık olarak yazalım. Aşağısı 10 olduğu için yukarıda yazılan sayıyı olduğu gibi yazdım buraya 3 olarak. Aşağıda bir tane sıfırım olduğu için en sondan başlayıp bir basamak kayıp virgül atacağım. Bakın bir basamak kaydım, virgülü attım, önü boş kalmasın diye buraya da 0 yerleştirdim. 0,3 oldu. Ya da şöyle de yapabilirsiniz. Ondalıklı sayıları okumayı biliyor olmanız lazım. Normalde ben bunu okurken 25 bölü 100 dediğim gibi %25 diye de okuyabilirim. Peki ondalık gösterimlerde yüzde kelimesini nasıl kullanıyordum ben? Eğer virgülden sonra iki basamak varsa yüzde kelimesini kullanıyordum. O zaman 0,25 şeklinde yazabilirim. Çünkü bunun okunuşu da %25'tir. Ya da aynı şekilde Şuraya baktığınızda mesela ben bunu 3 bölü 10 olarak okuyabildiğim gibi 10'da 3 olarak da okuyabiliyorum. Peki 10'da 3 ondalık gösterimlerde nasıl okunuyordu? Virgülden sonra bir basamak varken onda kelimesini kullanıyordum. O zaman virgülden sonra bir basamak olmalı. Yani 0,3 şeklinde de yazabilirim diyebilirsiniz. İkinci bir seçenek olarak kesin yoldur. Payı paydaya bölebiliriz. Mesela 1 bölü 4. 1'i alacağım, 4'e böleceğim. Ama hocam 1 4'e bölünmüyor. Şöyle yapıyoruz. 1'in içinde 4 yok. O zaman buraya 1 0, buraya da 0 ile beraber virgül atıyorum. Peki 10'un içinde 4 2 kere var. 2 kere 4 8. 10'dan 8'i çıkarırsam 2 kalır. 2'nin içinde 4 yine yok. Buraya 0 atabilirim. 20'nin içinde 4 5 defa var. 5 kere 4 20. 20'den 20'yi çıkarırsam da zaten 0 kalır. Bakın 0,25 olarak da yazdım. Ya da ne yapardınız? Bu 1 bölü 4'ü yukarıda yaptığımız gibi yine 25 ile genişlettiğimde zaten 0,25 buluyordum. Yine payı paydaya böldüğümde de sonucu 0,25 olarak bulabildim. Aşağıdaki rasyonel sayıların ondalık gösterimini yazınız demiş. İki yolu da kullanabilirsiniz. Zaten paydası 10 ya da 100 olan kesirlerde mesela 1 bölü 10 şeklinde verilen bir ifadeyi ben 10'da 1 diye okuduğum için 0,1 olarak yazabilirim. Ya da %4 olarak okuduğum için 0,04 olarak yazabilirim. Ya da binde 5 baktığım zaman buna 0,005. Neden hocam? Yukarıdaki sayıyı olduğu gibi yazdım. Bakın paydası 1000 olduğu için yukarıdaki sayıyı olduğum gibi yazdım 5. 3 0 olduğu için bu defa 3 basamak kaymam gerekti. Bakın 1, 2, 3. Yani şuraya bir virgül atıyorum. Buralar boş kalmasın diye de sıfırla dolduruyorum. Şuna bakalım. Eksi 2 bölü 100 ya da yüzde eksi 2. Baktığınız zaman ne yapabiliriz buradan? Eksili bir sayı olduğu için yine eksiği olduğu gibi yazıyorum. 0,02 şeklinde yazarsam eğer eksi 2 bölü 100'ü bulmuş olurum. Ya da 18 bölü 100 0,18 olarak yazılır. Ya da 1915 bölü 100. Bakın iki tane sıfırım olduğu için iki basamak kayacağım. Yukarıya olduğu gibi yazayım. 2 sıfır olduğu için iki basamak kayıyorum. Bakın 1, 2. Şuraya atıyorum virgülü. 19,15 olmuş oluyor. Peki bunların paydaları 10 ya da 100 değil. Genişletelim ya da sadeleştirelim herhangi bir sayıyla. Mesela bunu 5 ile genişletirsem eğer yukarısı 5 olur, aşağısı 10 olur. 5 bölü 10 ya da 10'da 5 nasıl yazılır? 0,5 olarak.
Ya da bunu 5 ile yine çarparsam aşağı 100 yapabilirim. Yukarısı 35 olur. Aşağısı 100 olur. %35 nasıl yazılır? 0,35 olarak. 1 bölü 8. 8'i 10 yapamam. 8'i 100 de yapamam ama 8'i 1000 yapabilirim. Kaçla çarparak? 125 ile çarparak. O zaman yukarısı 125 olacak. Aşağısı 1000 olacak. 125'i yazalım. 3 basamak kayıp virgül atacağım. 1, 2, 3. Yani tam şuraya virgül atacağım. O zaman önü boş kalmasın diye önünü de sıfırla dolduracağım. <clears throat> Baktığınız zaman şuraya aşağıyı 2'ye çarptığımda aşağısı 10 oluyor. O zaman çarptığımda eksi 12 bölü 10'dur. O da eksi 1,2 olarak yazılır. Ya da baktığınızda şunu mesela 2 ile genişletseniz eksi 22 bölü 100 olur. O da yine eksiği koydum 0,22 şeklinde yazabiliyorum. Şunu hemen 4 ile çarpıyorum. Yukarısı eksi 36, aşağısı 100 olmuş oluyor. Eksiği koydum yine 0,36 şeklinde yazdım. Burada da bölme işlemi yaparak aslında ifade etmeye çalışacağız. 7'yi 2'ye böldüğümde 7'nin içinde 2 3 defa var. 3 kere 2 6. 7'den 6 çıktı 1. 1'in içinde 2 yok. O zaman buraya 1 0, buraya da 1 virgül atıyorum. 10'un içinde 2 5 kere var. 5 kere 2 10 ve 10'dan 10 çıktığında ne oluyor? 0 oluyor. Ya da 13 bölü 5. 13'ün içinde 5 2 kere var. 2 kere 5 10. 13'ten 10'u çıkarırsam 3. 3'ün içinde 5 yok. Buraya bir 0 atayım. Buraya bir virgül. 30'un içinde 5 6 defa var. 6 kere 5 30. Çıkarttığımda 0 0 buluyorum. Peki eksili olursa sonuç ne yapmam gerekiyor? Yine burada sanki eksi yokmuş gibi 9'u 4'e bir böleyim. 9'un içinde 4 2 defa var. 2 kere 4 8. 9'dan 8'i çıkarırsanız 1 bulursunuz. 1'in içinde 4 yok. 0 ekleyip virgül eklesem 10'un içinde 4 2 defa var. 2 kere 4 8. Çıkarttığımda 2 kalır. 2'nin içerisinde 4 yok. Buraya 1 0 attığınızda 20'nin içerisinde 4 5 defa var. 5 kere 4 20. Önünde eksi yazdığı için ben yine bunu eksi 2,25 şeklinde yazıyorum. Kontrol edelim. Bir yerde yanlışlık mı yaptık? 9'un içinde 4 2 defa var. 2 kere 4 8, 1 çıkarttım. 9'dan 8 çıkarttım 1. 1'in içinde 4 yok. 0 ekledim. 10'un içinde 4 2 defa. 4 kere 2 8 çıkarttım 2. 20'nin içinde 5 defa var. Tamam, bir sıkıntı yok. 20'den 20'yi çıkarttım 0. Önünde eksi olduğu için yine önüne eksi işaretimi koydum. Eksi 2,25 oldu.
Devirli ondalık gösterim. Burası çok önemli. Ondalık kısmı tekrar eden sayıların olduğu ondalık gösterimlere devirli ondalık gösterim denir. Bu gösterimde tekrar eden rakamların üzerine devir çizgisi çizilir. Şimdi ben az önceki sayfada bölme işlemi yaptım. Şurada bölme işlemlerimi yaptım ama hep fark ettiyseniz bir yerlerde sıfır buldum. Yani sıfırı bulma gibi bir şansım oldu. İşlem bitti dolayısıyla. Ama bazı sayılarda ben bölme işlemini yapmaya devam etsem de sıfır bulamam. Yani işlem bitmez. İşte işlem bitmediği zaman sürekli sonuç kendini tekrar eder durur. Eğer tekrar eden bir şeyler varsa ben buna devirli ondalık gösterim diyeceğim. Bakıyorum mesela şurada 0,17, 17, 17 bu şekilde devam ettiğini söylemiş bana. 3 nokta koymuş. 0 yazıyorum virgülüyle birlikte. Sürekli tekrar eden sayım 17 değil mi? Evet, bakın 17'yi sanki sürekli kopyalayıp yapıştırmış gibi. O zaman 17'yi yazıp üzerine bir çizgi çiziyorum. Yani bu 17'nin bana devam ettiğini gösteriyor. Sürekli 17 şeklinde ilerlediğini gösteriyor. Ya da 51 virgül yazmış. 2'den sonra 3, 3, 3, 3 diye devam ediyormuş bu. O zaman siz de 51,2 yazacaksınız. Yanına 3'ü de yazdıktan sonra sadece 3'ün üzerine bir devir çizgisi çizeceksiniz. Ne demek peki bu? 3'ün sürekli devam ettiğini bana anlatacak. Şimdi baktığınızda burada mesela nasıl yapabilirim? Bölmeye çalışalım bir. 11'in içinde 3, 3 defa var. 3 kere 3, 9. 11'den 9 çıkarsa 2 kalır. 2'nin içerisinde 3 yok. Buraya bir 0, buraya bir virgül atayım. 6 defa var. 6 kere 3, 18. Çıkarsam 2. Yine 2'nin içerisinde 3 yok. Yine 0 atsam 20'nin içerisinde 3 yine 6 defa var. 6 kere 3 18. Yine 2 kalıyor. Bakın dikkat ederseniz hep burada 2 kalacak. Hep burası 6 gelecek. O zaman ben bunu 3,6 yazıp 6'nın üzerine devir çizgisi yazarak gösterebilirim. Ya da 16 bölü 9. 16'nın içerisinde 9 bir defa var. 1 kere 9 9. 16'dan 9'u çıkarttım 7. 7'nin içerisinde 9 yok. O zaman buraya bir 0 atalım. 70'in içerisinde 0 attıktan sonra şuraya da virgül unutmayalım. 70'in içerisinde 9 6 defa var. Değil, 7 defa var. 9 kere 7 63. Çıkarttığımızda yine 7 kalıyor. 7'nin içerisinde 9 yine yok. Yine buraya bir 0 attım. 70'in içerisinde 9 yine 7 defa var. 9 kere 7 63. Çıkarttığımda yine 7 geliyor. Yani burası da 1,777 şeklinde ilerleyeceği için ne yapıyorum? 7'nin üzerine bir devir çizgisi ekliyorum.
Sonuncuya geldiğimde 2'nin içerisinde 15 yok. Buraya 0, buraya 0 ile birlikte virgül atalım. 20'nin içerisinde 15 bir defa var. 1 kere 15 15'tir. 20'den 15'i çıkarırsam 5 kalır. 5'in içerisinde 15 yok. 0 eklesem 50'nin içerisinde 15 3 defa var. 45 yapar. 50'den 45'i çıkarırsam 5 kalır. Yine 5'in içerisinde 15 yok. Yine buraya bir 0 atalım. 50'nin içerisinde 15 3 defa var. Yine 45 gelir ve yine 5 kalır. Dikkat ederseniz buradan sonra hep 5 kala kala devam edecek. O zaman 0,13 diyorum ve 3'ün üzerine bir çizgi, devir çizgisi ekliyorum. Devirli olmayan ondalık gösterimlerin rasyonel sayı olarak ifade edilmesi demişiz. Şimdi örnekler üzerinde açıklamak istiyorum bunu. Yapmamız gereken şey sanki virgül yokmuş gibi sayının hepsini yazmak. Yalnız başında sıfırlar varsa sıfırları yazmayacağız. Nasıl yani? Sanki bir virgül yoksa burada, hani virgül yokmuş gibi düşünsem 0,3 olur burası değil mi? Ama sıfır sayının önüne yazılmadığı için ben bunu 3 olarak yazayım. Virgülden sonra bir basamak varsa aşağıya 10 yazılır. Bu şekilde ifade edebilirim bunu. Eğer virgülden sonra 2 basamak olsa aşağıya 100 yazacağım. Ya da virgülden sonra 3 basamak olsa aşağıya 1000 yazacağım. Şimdi şu örneğe bakayım. Arada virgül yokmuş gibi tamamını yazmak istesem 42. Virgülden sonra bir tane basamak olduğu için aşağıya 10. Virgül yokmuş gibi hepsini yazdım 317. Virgülden sonra 2 basamak olduğu için aşağısı 100. Bakıyorum virgül yokmuş gibi sayının hepsini yazdım 9. Virgülden sonra 3 tane basamak olduğu için aşağıya 1000. Ya da eksi demişiz burada. Önemli değil. Yine eksiği yazalım. Sayının hepsi kaç? 15. Virgülden sonra bir tane basamak olduğu için aşağıya 10. Ya da yine eksiği yazalım. Virgül yokmuş gibi yazmak istesem 45. Virgülden sonra iki basamak olduğu için aşağısı 100. Şuna bakın, sayının hepsi 56. Virgülden sonra bir sayı var. O yüzden 10. Sayının hepsi 72. Virgülden sonra iki sayı var. O yüzden aşağısı 100. Sayının hepsi 55. Virgülden sonra iki tane sayı var. O zaman aşağısı 100. Eksiği koydum. Sayının hepsi 506. Virgülden sonra iki tane basamak olduğu için aşağısı 100. Sayının hepsi 108. Virgülden sonra bir tane olduğu için aşağısı 10. Sayının hepsi 3012. Virgülden sonra 3 tane basamak olduğu için aşağıya da 1000 yazarak bunları bu şekilde rasyonel olarak ifade edebiliyorum.
Peki devirli ondalık gösterimleri rasyonel sayı olarak nasıl ifade edeceğim? Bunu ezbere bilmeniz gerekiyor maalesef. Birazcık uzun ama soru çözdükçe sizin de zihninize oturacaktır. Bu arada şurada kocaman bir bölü çizgimiz var. Onu yazmamışız. Şöyle yazalım. Şimdi kuralımız şu. Bana diyor ki önce sayının tamamı. Ardından eksi devretmeyen kısım yapacağım. Bölü virgülden sonra devreden basamak kadar 9, devretmeyen basamak kadar 0. Şimdi önce bana diyordu ki sayının tamamı. Mesela şu örneğe baktığınızda sayının tamamı 113'tür. Eksi demiş, eksi koydum. Devretmeyen kısım. Devretmeyen neler var? 1, 1 yani 11 var. Bölü virgülden sonra devreden basamak kadar 9. Virgülden sonraya baktım. Bir tane basamağım devrediyor. O zaman bir tane 9. Devretmeyen basamak kadar 0. Yine virgülden sonraya baktım. Bir tane devretmeyenim var. Bir tane devretmeyenim olduğu için bir tane de ne ekliyorum? 0. Daha sonra 113'ten 11'i çıkaracaksınız. 102 aşağısı da olduğu gibi 90 olarak kalacak. Yani 102 bölü 90'dır aslında bunun rasyonel sayı olarak ifade ediliş şekli. Alttakine bakıyorum. Yine diyor ki bana sayının tamamı 18 eksi devretmeyen kısım yani 1 bölü virgülden sonra devreden basamak kadar 9. Virgülden sonraya baktım. Bir tane devreden basamağım var. O zaman bir tane 9. Devretmeyen basamak kadar 0. Virgülden sonra devretmeyen bir şeylerim var mı? Yok. O zaman 0'ı eklemiyorum. 18'den 1'i çıkarttım 17. Aşağısı 9 olduğu için 17 bölü 9. Şuna bakalım. Burada dikkat edin 25 devrediyor. 25'in üzerine çizilmiş. Sayının tamamı 0'ı yazamam. 125 eksi devretmeyen kısım yani 1 bölü virgülden sonra devreden basamak kadar 9. 2 tane devrettiği için 2 tane 9. Bir tane devretmediği için bir tane de 0. 125'ten 1'i çıkarırsınız 124. Aşağısı da ne olur? 990. Eksili olduğunda fark eden bir şey var mı? Hayır, yok. Nasıl yapıyorduk? Sayının tamamı yani eksi yokmuş gibi düşünürsem eğer 14. Eksi devretmeyen kısım, devretmeyen 1 var bölü virgülden sonra devreden basamak kadar 9. Virgülden sonra bir tane devrettiği için bir tane 9 yazıyorum. Devretmeyen basamak kadar 0 diyor. Virgülden sonra devretmeyen yok. O yüzden 0 yazmıyorum. 14'ten 1'i çıkarırsam 13, aşağısı 9 ama önünde eksi olduğu için bir tane eksi koyuyorum.
Yine bunu da yukarıdakinin aynı mantığıyla sanki önünde eksi yokmuş gibi yapıp en son bulduğunuz sonucun önüne eksi koyacaksınız. Onu da size ödev olarak bırakayım. Evet, bugünlük dersimiz bu kadar. Çok uzatmayalım. Videomuz çok uzamasın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.